Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şimdi Umurbey Bilgi Parkı'nda, parkının içinde yer alan Umurbey Hamamı, yani bugün sanat galerisi olarak düzenlenmiş sanat galerisine doğru ilerliyoruz. Evet, içeride Kantarın Topuzu, Teraziler ve Ölçü Aletleri sergisi varmış. Ben de bu güzel yoldan o Umurbey Hamamı sanat galerisine doğru ilerliyorum. Evet, burası hemen Umurbey Camisi'nin yanında Umurbey Hamamı. Burası da hamamın suyunun kaynatıldığı fırın, ocak. Burada bir kazan var. Burada ateş yakılıyor. Kazan kaynıyor. Hamama su ısıtıyor. Evet. Bugün bu hamam içinde ölçü aletleriyle ilgili Kantarın Topuzu isimli şeyler sergileniyor. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Evet. Kantarın Topuzu sergisinde teraziler, büyük baskül. Evet, ışıklardan ve yansımadan dolayı görüntü çok güzel değil ama muhteşem nesneler var sergilenen. Ben onları sizlerle paylaşmaya çalışayım. Evet, eski teraziler. Evet, kantar. Benim çocukluğumda bu kantar vardı. Tabi bu tam bu şekilde olmasa da ben de tarih olmuşum ya. Evet, kantarın topuzları burada işte.
Bunlar inşaatçıların kullandığı terazi. Ee, ne diyorlar? Tam dik olup olmadığını ölçmek için sarkıtıyor, işaretliyor. İşte burada teraziler. Oo, gerçekten çok değişik, değişik değişik şeyleri tartmak için her türlü kantar, terazi var. Evet, teraziler. Evet, büyük ağırlıkları tartmak için artık neydi? Baskül. Evet, daha büyük baskül. Ticari ürünleri tartmak için. Burada insanların ağırlıklarını tartmak için eskiden şunlardan çok vardı yol kenarlarında. Boy ve kilo tartabiliyorduk bunlarla. Şimdi boy tartanlar yok artık. Sadece baskülle kilo tartanlar var. Evet. Yine bir baskül örnekleri. Evet, buralar hep ağırlık ölçme aletlerinin tarihini anlatan tarihçeli bölüm. Evet, girdik hamam tarafına.
Nereden başlayalım? Buradan başlayalım. Yine ağırlık alet, ağırlık ölçme aletleri devam ediyor. Balıkçı tezgahı var burada. Yine odun tartan kantarlar, pamuk tartmak için kantarlar burada. Burada hemen hamamın girişinde ortada bir su. Evet. Hamamın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Ölç, e, ağırlık ölçme aletleri devam ediyor. Vay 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 vay. Evet, yine teraziler. Bakkal terazileri. Eskiden bakkallarda bu terazilerden vardı. Z kuşağı. İyi bakın. Evet, bunlar da e, hacim ölçmede kullanılan kile, şinik gibi ölçülerin aletleri. Bizim köyde tenekeyle teneke, yarım, kile gibi ölçüler vardı. Evet. Bunlar daha çok seyyar satıcılık yapan satıcıların terazileri. Burada çok değişik teraziler var. Daha eski. Hamamın bölümlerinde ağırlık ölçü aletleri sergisini gezmeye devam ediyoruz. Çok hassas, eşit kollu teraziler. Yani hassasmış bunlar.
Evet, çok farklı gerçekten. Buradan çıkıyoruz. Sanırım gezi alanımız bitti. Burası Umur Bey Camisi'nin yanında Umur Bey Bilgi Parkı'nın içindeki Umur Bey Hamamı. Evet değerli arkadaşlar, Umur Bey Hamamı'ndan Kantarın Topuzu sergisinden hepinize hoşça kalın.